Evet arkadaşlar, bugün aracımızda koltuk altı aydınlatması yapacağız. Gördüğünüz gibi bu ledleri aldım. Bir yerde elime geçti. Bunların normalde altında yapışkanı da var. Bunların tanesi iki liraya satılıyor. Bunlar böyle bir sabit şekilde. Yani ne kadar alırsanız. Ben iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane aldım. on bir adet. Elimde olan bu. Gördüğünüz gibi araçların bu alt aydınlatmalarını e, elektrikçi dahil yüz elli iki yüz lira para ödüyorlar. Bunu biz kısa yollu yapacağız. Bunu Tofaşlarda göstereyim. Burayı söktüm ben normalde. Buranın iç tarafında tırnaklar var. Bunu hafiften böyle çektiğiniz zaman düz tornavidayla rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Direkt ben burada bağlayacağım. Gördüğünüz gibi çakmaklı park lambasını açtığımızda ışığı yanıyor. Şimdi iki adet sıfır yetmiş beş var elimde kablo. Bunları ben artısını eksisini doğru bağladım. Onu bağlarken dikkat edin, arabada kısa devre olmasın. Bu beyaz mavileri bir bağlıyorum. Kahverengiyi bir bağlıyorum. Bu çakmaklığın buradaki şu dipteki eksi oluyor. Bu üst tarafta artı oluyor. Şimdi maviyi buraya direkt bağlayacağım. Gördüğünüz kahverengi kabloyu buranın arasından geçirerek diğer tarafta almanız gerekiyor. Buraya çok dikkat edin, hiçbir şekilde ne sağa ne sola temas etsin. Bunu normal soketli de yapabilirsiniz. Soketli de her aracın devresi aynı olmadığı için bazen sürekli açık kalıyor. Çakmaklar sürekli elektrik gittiği için. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra kapağını kapatıyorum buranın. Sonra elektrik bantıyla orayı saracağım.
Gördüğünüz gibi her şey hazır. Bunun alt tarafından alarak üstten geçirdim. Bunlara büyük mevlalar istiyorlar. Aslında büyük mevla da değil, hani zevk meselesi. Bu, bu yolda yani en fazla mal edeceğiniz otuz kırk liraya mal olmaz yani. Bu şekilde taktıktan sonra benim kablolarım bağlıydı. Bunların uçlarını açayım. Zaten çift kablo bağladık gördüğünüz gibi. Bu halının bu tarafından birine aşağı veriyoruz. Birini de diğer taraftan buradan çıkardık. Ondan sonra gördüğünüz gibi hiçbir yapacağımız bir işlem kalmadı burada. Burayı önce aşağıyı böyle yapıp tam oturtup sonra üstü taktığınız zaman hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi üç devre çekeceğimiz için ön tarafıya üç tane. Şimdi kahverengi artı belirlemiştik. Bunu artı kısmına bağlıyorum. Bunu da eksiye. Diğer tablo tarafta kablolarımızı açıp bir park lambasını açar mısın? Evet, zaten gösterdiğimiz gibi bağladık. Bunu da bağladık. Gördüğünüz gibi ışığı gayet iyi. Bunu şimdi park lambasını kapat. Bunu arkasına kablo ekleyeceğiz. Bu üç tanesi ön tarafınki. Gördüğünüz gibi. Bir daha aç.
Yanıyor, hiçbir sıkıntısı yok zaten. Evet, bunu bağladık. Evet, aracın gördüğünüz gibi şu alttaki yerine montaj edeceğiz biz. Burada çıkan kablonuzu zaten burada direkt bu halının arada sıkıştırarak ayarlayabilirsiniz. Burada birazcık boşluk bırakın. Koltuk eğer sürekli ileri geri gidip geliyorsa hani koparmasın kabloyu. Burada ben biraz boşluk bıraktım. Bu diğer kablo zaten arkaya gidecek. Bu da arkadaki ay ayak aydınlatmasını yakacak. Şunu kapatalım. Bunu alt taraftan direkt verdik. Bu ledleri bir yerde bulduğum için bunların silikonu yok. Mecburen koli bantıyla yapacağım. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu da alt taraftan arkaya vereceğim. üç adet olan kabloyu arkaya çekeceğim. Şimdi parkları açtığımızda gördüğünüz gibi biraz ışık fazla olduğu için net olmuyor.
Sardıktan sonra bunun ağzını buraya verdik. Düz kalsın kablomuz. Buradaki bağlantını yapacağım.
Şimdi bu arka tarafı da aynı demirin üst tarafından o alta çekeceğim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu kadar basitti. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Bu kablolar daha önce ek yapılmış. Bunları önce düzeltelim. Yine aynı şekilde burada önce denemenizi yapın. Tamam. Şimdi de bu tarafın denemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yanıyor.
Yine aynı şekilde koli bandımızla yapacağız. Evet, şimdi gene üstüne düzgün bir şekilde yapıştırarak alta taktık, kablomuzu yerine yerleştirdik. Şimdi arkaya gidecek kabloyu deneyeceğiz. Tamam. Bunu da aynı şekilde arkaya vereceğiz. Yavaş. Aynı şekilde burayı da takarak işimiz bitmiş olacak.
Burayı da taktık. İşlemimiz bu kadardı. Gündüz olduğu için fazla belli olmuyor. Gene videonun sonuna en son bitmiş halini bırakacağım. Zaten bitti. Aydınlık olarak en son bitmiş halini koyacağım. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın.